Eğer çoğu zaman arkadaşınla buluşuyorsan bir parmağını indir. ArkadaşTesti, eğer dörtten fazla parmağını indirirsen harika bir arkadaşsın. Eğer arkadaşlarının sırlarını saklıyorsan bir parmağını indir. Eğer iki yıldan uzun süredir bir arkadaşlığın varsa bir parmağını indir. Eğer arkadaşın için videoyu beğenip kanala abone olursan bir parmağını indir. Eğer arkadaşının arkasından hiç konuşmadıysan bir parmağını indir. Eğer arkadaşının doğum gününü hatırlıyorsan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla vakit geçirirken gerçekten eğleniyorsan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla aynı okulda okuduysan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla tartışıp sonradan barıştıysan bir parmağını indir. Eğer çok sevdiğin bir arkadaşın varsa bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Yorumlara yazmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma.